Hepiniz uzun bir yerden sonra tekrardan merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber tekrardan geri dönüşümün ikinci videosunu oynuyoruz arkadaşlar. İkinci videosundaki oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yine bulduğum bir tane motor oyunu gibi bir şey. Motor oyunu gibi bir şey değil, bildiğim motor oyunu oynuyoruz. İsmi zaten kapakta ve şeyde yazacaktır. Ve aşağıda açıklamaya da bulabilirsem linkini koyacağım. Bulabilirsem değil, zaten bulacağım ve linkini de koyacağım. Evet. Sizler için ben bu oyunu birazcık fazla oynadım. Oyunda bazı taktikleri de size göstereceğim arkadaşlar. 95 mi part onun ve önümde gördüğünüz motor ise tam tamına sadece 60 bin oyun parası. 60 bin. 60 bin dolar. Evet, şimdi bu motoru upgrade edeceğiz ve birazcık customize yapacağız. Yani modifiye yapacağız motora. İlk başta o zaman ben başlayayım. Hemen başlıyorum. Şöyle upgrade'den başlayalım. Şimdi engine'i mi yükseltelim? Engine'i bir yükseltelim. Bir engine'i fullleyelim. Evet, engine'i fullledik. Gördüğünüz gibi motorun speed'i de bayağı arttı. Başka bir şey yapmayacağım. Gördüğünüz gibi engine'i basabildiğim kadar bastım ve fullledim. Bakalım motorunu en fazla arkadaşlar 160 km yapabildim. Görüyorsun top speed'imi. Şimdi bunları yükseltmeye çalışacağız ve hemen bir customize'e geliyorum. Benim önceden ayarladığım şeyler vardı arkadaşlar. Metal plating var ya. Buradan full body'den bakalım. Chrome mrom bakayım. Chrome. Bence chrome olabilir. Chrome güzel duruyor. Gold yapmam zaten. Bakıyorum. Bence nikel yapalım abi. Bir 50'de nikele bakalım. 66 yavaş bir şey indireyim. Dur bakayım. Bakalım nikel şimdi nasıl oldu. Böyle daha iyi oldu. Bence yapalım bunu. Hemen bunu boyayalım bir. Yes. Rim'i ayarlamayacağım galiba. Bilmiyorum. Platinyum'a bakayım. Yok abi. Rim'i buradan yapacağız. Rim'i normal paint'ten. Siyah. Şeyden paint'ten. Hop. Evet, tamam. Şimdi LED ne kadardı? LED 3000'miş. Şimdi arkadaşlar diyelim LED yapmak istiyorsunuz ve yapamadınız ve paranız yetmedi. Uğraşmak da istemiyorsunuz. Hemen taktiğe bak şimdi bak. Hemen buradan çıktın. Oyuna giriyorsunuz. Bakın. Trafik mod değil. Free moda girdik. Hemen çok kolay bir şekilde para kasma taktiği göstereceğim size. Ya, para kasma değil aslında, birazcık bunu oyunu düşünmesi gerekiyor daha doğrusu. Hemen şöyle egzoz atalım.
Güzel. Şimdi buradan gidelim böyle. Şimdi bir şey bulacağız arkadaşlar. Şöyle. Bunlardan değil. Parkur bulacağız arkadaşlar. Ve parasına bakacağız. Hemen gidelim parkur arayalım. Aa, ileride var bir tane herhalde. Şöyle. Evet. Şimdi bakalım bu parkur ne kadarmış. 10.000. Arayalım başka bir tane parkur bakalım. 40.000 50.000'lik bir tane bulursak çok güzel olacak yalnız. Bu da level 1. Kaç veriyor? Bu da 10.000 veriyor. Çık. Burada yok, bu tarafta vardır. Evet. Şimdi bu güzeldir kesin. Yani bu level da level 1 ama ya. Kaç veriyor? 10.000 mi? 10.000. Dönüp dönüp bakalım. Yani bakacağız arkadaşlar, buluruz mutlaka. Mutlaka bulacağız. Ben şöyle bir gitsem mi acaba? Bir airport havaalanına gidelim. Airport havaalanı değil. Airport zaten havaalanı demek. Abi hızlı patlatalım dur. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim siz toplayabildiğiniz kadar topladınız altınınızı. Ben altınıma bakayım ne kadarmış. 11'miş. Yani bayağı yeter bana. Hop şuradan azıcık yamuk uçtuk ama. Çok güzel. Şimdi bak bu level 2'ymiş mesela. Ne kadar verecek şimdi bana? Bakın arkadaşlar 20.000 veriyor. Güzel. Şimdi hemen bakıyoruz. Şimdi start'a bastık. Şimdi siz bunu normal olarak bu motorla yaptığınızı düşünün. Bakın aynı şeyi de yapıyorsunuz ya. Bak şimdi bunu yaptım böyle. Bak mesela buradan yapamıyorsun, tamam mı? Hemen bir tane atlayacaksın. Bak bir tane altına var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hop atladık hop. Bir daha atladık, bir daha atladık, bir daha atladık. Gördünüz mü? Bak 5-6 golda kolay bir şekilde 20.000 lira kazandım ya. 20.000 dolar kazandım. Direkt direkt anında. Şimdi bundan da çıkıyoruz. Okey. Hemen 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 gidiyoruz şöyle. Bakın burada var mesela. Bak level 3 abi. Level 3 abi. Level 3. 40.000 veriyor. Start. Direkt başlıyoruz. Abi bak 5. Sadece 5 bu arada. Bakın. Sadece 5 checkpoint var. Bak. Next, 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 next. Direkt geçtin abi. Bak hemen. Tık ya 40.000. Tık anında. Direkt 40.000 doları hemen. Hemen no thanks diyoruz. Çok yorulduk ya. Çok iş yaptık vallahi. He. Hemen bir garaja yeni dönelim. Valla bu taktikle alamayacağınız motor yok. Bu taktikte alamayacağınız motor yok abi.
Şimdi bir upgrade'e gelelim. Bir daha engine'e vereyim hatta ben. Şöyle bir daha bir engine'e verelim. Şimdi customize'den biz ne yapalım? LED yapamadık mesela arabaya. Bak abi, görüyor musun? Şöyle hemen bir ayarlayayım ben bunu. Hı. Bak çok güzel oldu mesela. Hemen ver. Şimdi geri kalanını ne yapacağım diye sorarsanız. Bir de turboya vereceğim. Şimdi şöyle yapalım. Bir saniye bir şey uydurayım. Hı. Bunu yaparsak kalan parayla da transmission yapamıyoruz ama. Tires yapalım. Hı, tamam. Şimdi çok güzel abi. Bakın. Bayağı iyi motor oldu ve diğer motorlara bakıyoruz hemen arkadaşlar. Şöyle. Biriktirebiliriz gold zaten. Şimdi abi bu motor bana göre şu an bizimkinden kat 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 güçsüz. Çok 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 güçsüz. Bizimki bunlara 1000 basar abi. Bak buna geçiyorum, ne kadarmış? 120 bin. Abi bu da yani bizimki yine buna 1000 basar abi. Bak bu var. Bizimki neredeyse bana yine 1000 basacak abi. Yani öyle bir şey yok abi. Hayvan gibi hızlı oldu motor. Bakıyorum. Dolar. 90 dolar mı? Oha. Verilmez. Oyunun en hızlı motor abi. 500 şey. Hemen şuna bakayım. Ya alabileceğiniz en iyi motor bu ve çok kolay bir şekilde bu motoru da alabilirsiniz bu taktikle ve çok kolay bir şekilde arkadaşlar. Ne yaptığımızı gördünüz yani. Bak speed'ine hemen parmağınızı koyun. Bakın ne kadar. Speed nerede? Bir de benim motora geçiyorum. Speed nerede? Arada neredeyse hiçbir fark yok abi bak. Gördünüz mü? Bir handling'de bir fark var. O da zaten yani bu motorda daha fulllemedim bile neredeyse yani. Şimdi bu motorla o zaman birazcık gezelim. Ondan sonra da videoyu kapatalım arkadaşlar. Hemen bir şey yapalım. Bir de top speed denemesi yapacaktık. Hemen top speed denemesini de yapalım. Evet. Uf, sese bak. Bayağı iyi oldu.
Uf, çok güzel abi. Hop. Bu neymiş? Bunu boş ver abi. 5000 ne ya? Durun biz şeye gidelim de. Bakayım ne kadar altın var. 3 gold yetmez o bize. Birazcık daha mı alsak? Bence birazcık daha gold alabiliriz ha. Şuradan bir hop. Buradan yapılmıyormuştur. Buna çıkmayalım. Hemen bir o zaman bir top speed yapalım. Şuradan gelelim. Top speed yapalım. Hop. Evet arkadaşlar, şuradan bir gelip top speed yapalım. Hemen. Hemen başlıyorum. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Tahminim 200'ü olur muyuz ya? 200 yaparız ya. Of, 200'ü geçtik. Hadi bakalım kaça kadar çıkacağız acaba? 215, 216, 217'yi görürdük ha. Ama bug'a girdik. Heh. Evet arkadaşlar, umarım motoru beğenmişsinizdir. Şöyle son bir kez göstereyim. Motorumuz bu. Böyle döndürebiliyor muyum? Bakayım. Döndürülmüyor. O zaman ben de şöyle yapayım. Hemen şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motorumuz bu. Bizim motor böyle oldu. Siz de bu taklitle böyle motorları kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.